Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Mark Bugün sizlerle beraber random hesap alanlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam etmeden önce yeni bir 1450 WP ile daha karşınızdayım. Ondan da önce önceki çekilişimizin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Start diyorum ve başlatıyorum. Zahmet Bey ben de almayı düşünüyorum yazmış. Bana yorumlar ya da Discord adresimde olsa sana VP'ni vereceğim dostum. Yeni haftalık 1450 VP çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler her zaman gibi aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma video ile alakalı normal 1 iki adet anlamlı yorum yazabilirsiniz. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. <laughs> Evet hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün random hesap alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bugün random hesabı ödepin.com'dan alacağım arkadaşlar. Ödepin yine açılmış bir site. Daha site kuruladı birkaç gün oluyor değerli dostlarım. Öncelikle sitenin içerisinde sadece Valorant yok arkadaşlar. İşte PUBG Mobile oynuyor olabilirsiniz. LOL oynuyor olabilirsiniz. Zula, Roblox vesaire oynuyor olabilirsiniz. Sadece Valorant kategorisi yok. Zaten sitenin linkini açıklamalara koymuşumdur. Oradan gidip siz kendiniz inceleyebilirsiniz siteyi detaylı bir şekilde. Demiş olduğum gibi site daha birkaç gün öncesi kurulduğu için sitede bazı eksiklikler olabilir ama ödeme konusunda ya da teslimat konusunda herhangi bir şekilde problem yok. Diyelim ki bir şey alıyorsunuz. Aldıktan sonra ben de onu görebiliyorum. Ne aldıysanız onu hemen elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde teslim etmeye çalışacağız. Haberiniz olsun. Şimdi sitenin geri kalanı bizi ilgilendirmiyor şu anda. Bizi ilgilendiren kısım Valorant kısmı arkadaşlar. Sitenin içerisinde VP, random hesap ve garantili random hesaplar bulunuyor. Siteye bu arada e-posta değişen garantili random hesaplarda eğer istiyorsanız getiririz arkadaşlar. Şöyle garantiliye girmek istiyorum. Burada maalesef ki henüz bir şey yok. Çünkü demiş olduğum gibi yeni kuruldu ve buraya tek tek gelecek. Buraya gel mesinden istediğiniz şeylere yorumlar kısmına yazın. İşte örnek veriyorum, asil garantili mi istiyorsunuz? Elipop mu istiyorsunuz? Ne istiyorsanız bunu yorumlar kısmına belirtin ki biz de ona göre eklemiş oluruz arkadaşlar. Bir diğerinde random hesaplar var, bir de VP'ler var. VP kısmına girmek istiyorum. Zaten VP'lerin fiyatları aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Örnek veriyorum 175 VP almak istiyorsanız 14 TL, 1450 VP almak istiyorsanız da 106 TL'ye siteden alabilirsiniz güvenli bir şekilde. Şimdi geldik random hesap kategorisine. Random hesaplara bakacak olursak 120 20 Valorant random hesap 10 30 50 90 ve de artı 80 kostümlü. Random hesaplar burada görmüş olduğunuz gibi var arkadaşlar. 50 ile 90 kostüm arasına çıkan 125 TL'lik hesabı almak istiyorum. Detay kısmına hızlı bir şekilde girelim. Bu arada bazı ürünlerde stok vesaire olmayabilir. Birkaç gün içerisinde yani maksimum 3-4 gün içerisinde birçok üründe stok gelecek ve birçok üründe yeni yeni sayfaya eklenmeye başlayacak. Bunu da şu an ufak bir bilgi olarak vermiş oldum. Yani siz şu anda bu videoyu izledikten sonra herhangi bir şey almaya gittiğiniz zaman eğer stok yok derse bilin ki birkaç gün içerisinde eklenmiş olacaktır. Ama burada random hesap stokumuz zaten görmüş olduğunuz gibi var. 50-90 random hesap diyor. Fiyatı 125 TL yorum vesaire hiçbir şekilde yok. Çünkü site kurulu birkaç gün oldu demiş olduğum gibi. Nasıl kullanırım kısmına hızlı bir şekilde giriyorum. Ve buradaki şeyleri bir okuyalım. Sizlere de anlatayım. Daha sonrasında hesabınıza geçeceğiz. Oradan da dereceli maça gireriz arkadaşlar. Öncelikle random hesapların garantisi bulunmamaktadır. Random hesapların maalesef ki garantisi bulunmuyor. Bunu videonun bu kısmına söylüyorum ki herhangi bir şekilde problem yaşamayın. Garantili hesaplar için garantili random hesaplar kategorisine ulaşabilirsiniz. Yani şu kategori arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii şu anda ürün yok demiş olduğum gibi. Birkaç güne bu da gelecektir. Valorant random hesap satın aldım. Hesabım nerede? Nereye geliyor? Zaten artık bunu herkes anlamıştır. Satın almış oldum olduğunuz hesabınız mailiniz üzerinden sizlere iletilir. Hesabınız mailinize hesap adı şifre şeklinde teslim edilir. Eğer mail adresinizde herhangi bir mail bulamadıysanız ilk olarak spam kutunuzu kontrol etmeyi unutmayın. Yine bulamadıysanız sitede bulunan canlı destek ekibiyle iletişime geçebilir veya support ödepin mail adrese mail gönderebilirsiniz. Tabii ki de canlı destek henüz açık değil ama ödepinin mail adresine mail gönderirseniz anında hızlı bir şekilde dönüş yapılacaktır. Haberiniz olsun. Almış olduğum hesaba nasıl girerim? Hesabınızı teslim aldıktan sonra Valorant temasından kullanıcı ve şifre kullanarak giriş sağlayabilirsiniz. Diyelim ki benden gördünüz. Hesabı gitti satın almak, istediğiniz satın aldığınız ama şifresi yanlış diyor. Bu konuda ne yapacağız? Sitemizde bulunan bütün hesapların bir saatlik bir dilim içerisinde garantisi bulunmaktadır. Eğer girdiğiniz hesabın şifresi yanlış ise aynı şekilde ödepinin mail adresine mail atarak yardım isteyebilirsiniz. Satın almış olduğunuz hesaplar hangi sunucuda? Satın almış olduğunuz bütün Valorant random hesapları %75. Avrupa yani TR sunucusuna çıkacak. Ben de birazdan alacağım. Bakalım TR çıkacak mı çıkmayacak mı? Zaten bunu göreceğiz. Son olarak buraya görmüş olduğunuz bir iletişim adresini koymuşlar. Mailleri var. Discord'ları da yakında açılacak. Eğer siz Discord açılmasını isterseniz ve şimdi hiçbir şekilde vakit kaybetmeden ürünümü sepetime ekle diyorum. Ürün şu an sepetimde. Sepete gidiyorum. hesaba satın alıyorum ve de oyuna giriyoruz. Bakalım hesapta neler çıkacak. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda Valorant'a girdim. Koleksiyon kısmına girmeden önce mağazaya bakmış olayım şöyle bir. Koleksiyon kısmına hızlı bir şekilde giriyorum abi hazırsanız. Girdim arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Öncelikle hesabı şöyle bir hızlı bir göz gezdiriyorum. O zaman klasiklerden incelememize başlayalım. İncelemeyi seviyorsanız. Zarafet klasik var, altın kanat klasik, hücum klasik varmış. Full artı full değil ama şu rengi açık. Hızlı bir şekilde short'lere geçelim. Kaşif shorti var, alaca shorti, başlangıç ve de hızlı ve ölümcü shorti varmış. Frenzilerde koalisyon kobra frenzi var bu rengi açık. Ebruli frenzi Hawaii frenzy keskin kanat ve de uçan domuzcuk frenzi varmış. Ghost'lara bakacak olursak sihri punk ghost var. Böyle mor rengi açılmış, mükemmel. Altın kanat ghost, gümüş avcı ghost ve de kan davası ghost da bulunuyormuş. Şeriflere gireceğim hızlı bir şekilde. Girmeden önce benim Valorant oynayışımı vesaire merak ediyorsanız canlı yayın adresim olan Twitch TV Berk Yenece adresimi takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Twitch adresimin linkini ve de kendi şahsi Discord adresimin linkini koymuşumdur. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'ı şuralara bir yerlere koymuşumdur. Her türlü duyuruyu vesaire oralardan geçiyorum ki canlı yayınlarıma hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gelebilirsiniz. Bu akşam canlı yayında olabilirim. Gelmek isteyenlere duyurulur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şerife geçiyorum. Nokta S.Y.S. şerif, oyun bitti şerif, son dilek ve de şematik şerif varmış. Adam olana çok bile bize az. Hay anasını... Gümüş Avcı Stinger, SES Stinger yine ve Şematik Stinger varmış. Spectre'larda Muharebe Spectre'la başlıyoruz. Muharebe Spectre bayağı güzel bu arada benim bildiğim kadarıyla. Alıcı Spectre, hava Spectre şu rengi açılmış. Ova bu rengi çok güzelmiş. Hızlı Bölümcül Ölümcül Spectre, Hücum Spectre varmış değerli arkadaşlar. O zaman Bakilere bir girelim. SES Baki, Başlangıç Baki, Ebruli Baki, Judge'larda Koalisyon Cobra Judge var. Altın Kanat Judge, Ebruli Judge ve de Uçan Domuzcuk Judge varmış. Bulldog'larda Başlangıç, Alaca, Hızlı Bölümcül ve de Hücum Bulldog var. Gardiyanlara geçmek istiyorum hızlı bir şekilde çünkü Afet Gardiyan var mükemmel şu ben mor rengini takmam lazım. Moru bayağı bir severim. Ebruli Guardian ve de Hawaii Guardian da varmış. Keşke şu rengi de burada açık olsaymış. O zaman hazırsak Phantom'lara bir bakalım abi ufaktan. Asıl 2.0 Phantom var. Full artı full. Alaca Phantom, Hawaii Phantom mor rengi açılmış. Sevdim. Hızlı bölümcül Phantom'da varmış. Vandal'lara geçiyorum hızlı bir şekilde. Tüm rengi açık bir kaosun başlangıcı Vandal beni karşıladı. Bu beni gerçekten mutlu etti. Çünkü ben bundan birkaç hafta öncesinde kaosun başlangıcı setini almıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz kanalımdan gidip kaosun başlangıcı seti aldığım videomu izleyebilirsiniz. Baya güzel ve eğlenceli bir set olduğunu düşünüyorum. Bir içi rengini taktım, bir kaydırıyorum. SS Vandal, Gümüş Avcı Vandal, Şematik Vandal ve de Yitik Vandal var. Full artı full bir biçimde gayet mükemmel. Marşallarda Koalisyon Kobra Marşal ve de Uçan Domuzcuk Marşal var. Operatörlerde bir şey görüyorum. Köken Operatör çok severim abi. Şu rengi bayağı bayağı efsane. Başlangıç Operatör ve de Hücum Operatör de varmış. Areslere geçecek olursak Uçan Domuzcuk Ares, Altın Kanat Ares. Odinlerde Gümüş Avcı Odin, Koalisyon Kobra Odin ve de Şematik Odin varmış. Son olarak bıçaklar kısmına bir girip bakmak istiyorum abi neler var varmış diye. Gördüğüm kadarıyla sadece Battle Pass bıçakları var. CS yakın dövüş, başlangıç muşta, hücum bıçağı ve de hızlı ve ölümcül karambit var. Mor rengi açık olduğu için bunu tabii ki de takıyorum arkadaşlar. Evet hesabımızın sunucusu TR sunucusuymuş. Yani Avrupa sunucusuymuş. Hesabın rankı ise elmas 3'müş. Değerli dostlarım hesabının ikini gizledim. Çünkü Türkiye hesabı olduğu için ben bu hesapta da oynayacağım için trollemeyin diye hesabın ikini gizledim. O zaman hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden dereceli maçımıza başla diyerek başlayalım. Biraz ee, kalkıyordu çünkü. Biraz da sertti ve sıcak. Ah lan. <laughs> evet arkadaşlar hızlı bir şekilde dereceli maçımıza girmiş bulunmaktayız. İlk durumdan şöyle sihir pan kostümü alıyorum abi. Elimde de böyle mükemmel bir uçağım var mı? Bomba. Bir de bombamı bir sallayayım. <laughs> Bakın oraya bir yardım ufaktan böyle bir edebilirsem. Rakipteki arkadaştan adam adam hala adam hala burada abi şaka mı bu? Neden mesela Sky? Burada adam olabilir. Çok güzel bir bilgi değil mi? Burada adam olabilir abi. on numara bilgi. Robotken Oy. Bomba. Kanka yolda. Ah lan kanka onu da yapmazsın orada yani neyse güzel ben iki tane koydum mu çocuğun kafasına koydum bir tane işte ben de koydum ona Neyse ben de bir tane koydum ona vurdum Evet abi. maç bozuldu o kadar ilk turda almış olduğumuz killler başa gitti o zaman hemen ikinci maça ışınlıyorum size Görmüş olduğunuz bir ikinci maçımıza girdik arkadaşlar şöyle devam ediyoruz bu sefer Rain aldım çünkü harita heaven abi aleykümselam Bir tane vurup kaçacağım Yardım seç Mermim kalmadı. 60 kayo. Ben var ya bak aldım. turda kazandırdım. İzle. Sadece, sadece burayı izle. Bak. Bir tane vurdum kanka. Orada. Şunu ver lan bana. Hop ya. Ya. Ee paşa turu kazandıracağım dedim mi demedim mi? <laughs> Kendinize inanın arkadaşlar. Dedim ki turu kazandıracağım. Gittim turu paşalar gibi de kazandım. Paşalar gibi döner. Paşalar gibi döner. Paşa mı dedin? Dayanamam. Dayanamam hocam. Bunlar bak adım gibi eminim. Şu 2 senelik Valorant kariyerimde söylüyorum. Double door gelmezlerse beni de arkadaşa yatır... <laughs> evet, o kadar da ciddi söylüyorum yani bak. Double door gelmezlerse ben bilmiyorum oğlum bu oyunu. Duvar kuruyor. Kal orada. Bekle drone o kursun kanka onu Hocam geliyorum hocam Dur <laughs> Turcuya gelebilirler C dikkat C kanka C Bu adamlar ben ne yaparsam niye bunu yapıyorlar Hemen bir double baktım Çıktım okey clear 120 2 double door ufaktan bir long yaptım gibi çıtırdan. Oğlum niye neden? O kilidi de bari bana bıraksaydın. Şu bir tane daha var. Under heaven, under ve short. Short short short. Helal. Peki C'den gelen var mıdır? C'den gelen hiç kimse yok. Güzel. Hoca son derece çok ayıp ettin. Aldım tradini Yıl da almış o bu arada, güzel Beraber çık Tamam güzel Hocam ben bir adam vursam mı hani ben geliyorum ama Selamun Aleyküm. Son kardeşimiz nerede Long'da mı <laughs> Gel bakayım sen buraya Yok kanka bıç GG Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle Ödepin'den güzel mi güzel bir random hesap alıp incelemiş olduğum derecede maça girmiş olduğum bir videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Siz de VP almak isterseniz random hesap almak isterseniz arkadaşlar açıklamaların en üst kısmına ve de yorumlar kısmına Ödepin'in linkini koymuşumdur. Oradan gidip random hesabınızı ya da VP'nizi satın alabilirsiniz güvenli bir şekilde. Aynı zamanda yine açıklamalar kısmına Discord adresimin linkini ve de Twitch TV Berk Energy adresimin linkini koymuşumdur. Twitch adresini hepinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın hoşçakalın. Bye-bye. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause. That's what